Hayatı hepimiz farklı gözlüklerle algılıyor, kendi çerçevemize göre yaşıyoruz. Bu şekilde bakınca birebir aynı geçmişi taşıyan ikizlerin bile tamamen farklı bir yaşam algısı geliştirmesi kadar normal bir şey olamaz. Peki biri bizimle ilgili bir eleştiri getirdiğinde nasıl bir yaklaşım sergilemek gerek? Karşımızdaki iyi niyetli mi yoksa bizi zayıf göstermeye çalışan bir itibar suikastçısı mi? Bunu nasıl anlayacağız? Öncelikle karşımızdaki kişinin ithamının ya da algısının gerçek olup olmadığından emin olmak zorundayız. Bunun için onu gerçekten anlamamız gerekiyor. Gerçekten anlama işinde duygular işimize yarar ama birini gerçekten anlamak için kendi duygularımızı değil, onun duygularını kullanmamız gerek. Doğru soruları sormalı ve onu anladığımızı onaylatmalıyız. Diyelim arkadaşımız o gün kaşlarını çatarak "Sen iyi misin?" diye sordu ve tavrını biraz samimiyetten uzak buldunuz. Belki de iyi olduğunuzu söylediğiniz halde gerçekten sen iyi misin diye bir daha sordu. Çok yakın arkadaşlar arasında bu sorun olmaz ama sosyal arkadaş ya da meslektaş gibi rekabet içeren durumlarda temkinli olmakta yarar var. Böyle durumlarda elimizde başka bir kanıt yoksa önce o kişinin iyi niyetli olduğundan hareket ederiz. Herhangi bir duygunun bizi ele geçirmesine izin vermeden böyle nötr bir ifadeyle "Şuradan tuzluğu uzatır mısın" der gibi nötr bir ifadeyle sorarız. İyi misin derken iyi olmakla neyi kastediyoruz? Kötü olduğumu düşünmene sebep olan nedir? Eğer iyi niyetliyseniz ya da iyi niyetliyse size düşüncesinin gerçeklerini, gerekçelerini tek tek açıklar. Yok sizi üzmek için söylüyorsa omzunu silkip umursamaz bir ifadeyle "Ne alıngansın ya, ben de senin iyiliğin için söylemiştim" diyecektir. Bir başka örnek. Biri size kibirli olduğunuz, kibirli göründüğünüzü söyledi. Fesatlık için sizi sinirlendirmek mi istiyor gerçek yoksa gerçekten böyle olduğunuzu mu düşünüyor? Yine yargısız bir şekilde sorun. Kibir derken kibirliği biraz açar mısın? Ha, böyle düşündüğüne üzüldüm. Bu düşüncelerine hangi davranışım sebep olmuş olabilir? Durumundan rahat olmayan biri kendisine yöneltilen soruları ya kabullenir ya da öfkeli bir şekilde reddeder. Siz ikisini de yapmayın. Dengeli ve emin bir duruş sergileyin. Gerçek niyeti öğrenmek üzere yansıtıcı sorular soracaksınızdır. Bir insan, bir insan size yönelik bir algıya sahipse bu algı sonunda size ilişkin bir yargı oluşturmasına neden olur. Eğer o kişinin algısını reddederseniz hem bir dostu kaybedebilir hem de dışarıdan nasıl algılandığınızla ilgili çok önemli bir veriyi kaybedersiniz. Hem algısını hem yargısını kabul ederseniz o zaman da özgüveniniz kısa zamanda çöker. İdeal yöntem doğru sorularla karşıdakinin algısını kabul edip onu onurlandırmak, eğer algısı gerçeği yansıtmıyorsa yargısının yanlış olduğunu ona göstermektir. Formülümüz şu: algıyı kabul et ama yargıyı değil.